Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Dalga ve akıntıların oluşturduğu yer şekillerindeyiz. Dalgalardan başlayacağız. Daha sonra akıntılardan da bahsedeceğiz. Dalgalar göl, deniz ve okyanuslardaki durgun su yüzeylerinin rüzgar etkisiyle gösterdiği salınım hareketi. Yani dalgalara sebep olan şey nedir arkadaşlar? Rüzgarlardır. Dalgaların etkisi dalgaların büyüklüğüne, dalga süresine, kıyı derinliğine, kıyılardaki kayaçların özelliğine göre değişir. İlk şeklimiz arkadaşlar falez. Bu şeklin adı falezdir. Deniz kıyısındaki uçurumlardır. Falezin diğer adı yalıyar. Deniz kıyısındaki uçurum arkadaşlar, tanımını bilirseniz direkt yaparsınız. Deniz kıyısındaki uçurum. Yani deniz kıyısında kumsal yoksa eğer, denizden hemen sonra bir yer şekli yükselmişse burası arkadaşlar yalıyardır. Yani falezdir. Bakın dalgalar geliyor ve burayı aşındırıyor. Deniz kıyısında bir uçurum var değil mi arkadaşlar? Burası falez. Bazen bu parça düşebilir. Dalga altını aşındırdığı için bu parça aşağı düşebilir. Yine bir uçurum oluşur. Burası da falezdir. Fark etmiyor. Deniz kıyısında uçurum varsa falez vardır. Ülkemizde yaygın olarak Doğu ve Batı Karadeniz ile Antalya kıyılarında görülür. Yani Karadeniz ve Akdeniz'de daha yaygın arkadaşlar. Neden? Çünkü Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde denizden hemen sonra yer şekli yükselir. Bu yüzden falez oluşumu Akdeniz ve Karadeniz'de daha fazladır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bölgeler önemli. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli yerlerden hangisinde falez oluşumu daha zordur? Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır dedik. Dağlar kıyıya paralel olduğu için denizden hemen sonra yer şekli yükselir. Dolayısıyla burada falez oluşabilir. Ancak 4 numaralı yerde dağlar kıyıdan hemen sonra uzanmadığı için burada falez oluşumu daha zordur. Dalga birikim şekilleri arkadaşlar. Kıyı oku. Kıyı oku basit. Deniz kıyısında arkadaşlar karadan başlayarak bir yere kadar eğer bir koy veya körfez varsa, bakın mesela burası bir körfez. Küçük körfezlere de koy deniyor arkadaşlar. Koy veya körfez varsa dalga bu koy veya körfezin önünü kapatabilir. Eğer bir yere kadar kapatırsa, tam kapanmazsa, yani bakın burada boşluk var değil mi? Bakın şu kısımda boşluk var. Eğer tam kapatmazsa burada arkadaşlar oluşan şekil kıyı okudur. Tam kapatırsa eğer arkadaşlar, gölün önünü tam kapatırsa bu zaten kıyı kordonu olacak. Arkasında oluşan göl de arkadaşlar lagün olacak. Tam kapanmasa da lagün, tam kapansa da lagün arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz.
Yani kıyı oku neydi arkadaşlar? Kıyı oku koy veya körfezin önünün bir kısmının kapanması demek. Lagün yani deniz kulağı. Demin söyledim arkadaşlar şekil üzerinden. Eğer kıyı oku veya kıyı kordonunun arkasında kalan göle benzeyen bir şekil oluşursa burası nedir arkadaşlar? Lagündür. İstanbul'daki Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos yani Durusu gölleri lagüne örnektir arkadaşlar. Yani deniz kulağına örnek. Deniz orada arkadaşlar dalgalar biriktirme yapmış ve körfezle denizi birbirinden ayırmış ve lagün oluşmuş. Hatta tam kapanmış hali arkadaşlar bunlar. Tombolo. Tombolo kıyıya yakın bir adanın kıyı kordonları tarafından ana karaya bağlanmasıyla oluşan şekiller. Bakın şuradan göstereyim arkadaşlar. Burada Tombolo'nun şekli verilmiş. Normalde bir ada var. Adanın karayla herhangi bir bağlantısı yok ama dalga biriktirmesi sonucu burada arkadaşlar kara ile ada birbirine bağlanıyor. Ve bir adayken burası artık bir yarımada haline geliyor. Buna biz ne diyoruz? Tombolo. Tombolo'nun diğer adı arkadaşlar saplı adadır. Marmara Denizi'nin güneyinde Kapıdağ Yarımadası, Balıkesir'de arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası ve Orta Karadeniz'de yer alan Sinop Yarımadası, İnceburun dediğimiz yer arkadaşlar, İnceburun bu şekilde oluşmuş tombololardır. Örneğimize bakalım. Kıyıya yakın bir adanın dalga ve akıntıların getirdiği malzemelerle ana karaya bağlanması sonucu oluşan yarımadaya verilen isim neydi arkadaşlar? Tombolo saplı adaydı diyoruz. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşmasında dalga biriktirmesi etkili olmuştur? Arkadaşlar bu neydi A'daki? Mantar kayaydı. Bu rüzgar etkisi. İkincisi kanyon vadiydi. B şıkkındaki bu da arkadaşlar yeraltı sularının yani karstik suların oluşturduğu şekillerden biriydi. Hatta akarsuların oluşturduğu şekillerden biriydi. C birikinti konisi akarsuların oluşturduğu şekillerden biriydi. D akarsu vadisi alüvyal vadi arkadaşlar akarsuların oluşturduğu şekillerden biriydi. Ancak E'de ne var arkadaşlar? Bir ada anakaraya bağlanmış ve tombolo oluşmuş. Yani cevabımız E şıkkı olmalı. Akıntılar okyanus ve denizlerde doğdukları yerden daha uzak yerlere doğru hareket eden su kütleleri. Arkadaşlar akıntılar şöyle oluşuyor. Bir yerden bir yere yoğunluk ya da sıcaklık farkından dolayı su akıp gidebilir. Buna biz akıntı deriz. Yüzeysel akıntı olabilir, derinlerde oluşan bir akıntı olabilir ama su bir yerden bir yere gidiyorsa akıntıdır. Akıntıların nedenleri nelerdir? Bakın seviye farkı olabilir. Yani bir yerde su seviyesi daha yüksek, bir denizde başka bir denizde daha düşük olabilir mesela. Yoğunluk farkından dolayı olabilir. Sürekli rüzgarlardan dolayı olabilir. Suyu bir yerden başka bir yere sürükleyebilir. Gelgitten dolayı da olabilir. Gelgitin nedeni neydi arkadaşlar? Ayın çekim kuvveti, yani aydan dolayı gelgit oluyordu.
Akıntılar kıyı şekillerinde, kıyının şekillenmesinde dalgalar ile birlikte doğrudan etkilidir. Türkiye'nin çevresinde denizler iç deniz olduğundan buralarda görülen akıntıların oluşumunda tuzluluk oranı ve seviye farkı etkilidir. Yani bizde sıcak ve soğuk su akıntıları çok fazla yok çünkü okyanusa kıyımız yok arkadaşlar. O okyanus kıyılarına daha çok oluyor. Bizde ne oluyor arkadaşlar? Bize gelgit de yok. Bizde ne var arkadaşlar? Daha ufak boyutlu akıntılar var. İşte rip akıntısı olabilir. Tuzluluk veya seviye farkından dolayı oluşan akıntılar olabilir. Örnek Karadeniz'in su kütlesi yüksek ve yoğunluğu az olduğu için Marmara ve Ege'ye doğru üst akıntı. Suları daha yoğun olan Akdeniz ve Ege'den Karadeniz'e doğru ise alt akıntı gelişebilir. Gelgit arkadaşlar. Gelgit güneşin ve ayın çekim gücü etkisiyle deniz ve okyanus sularında belirli dönemlerde yükselme ve alçalma hareketlerine bağlı olarak oluşan olay. Buna medcezir de denir. Arkadaşlar ayın çekim kuvveti suyu kaldırır. Su eğer yükselirse kara içine doğru ilerler. Buna gel deriz. Tam tersi ayın çekim kuvveti kaybolduğunda, yani geceden gündüze dönerken sabahleyin ayın çekim kuvveti sona ereceğinden sular arkadaşlar alçalır ve geriye gider. Buna da git deriz. Yani gel git. Daha çok okyanuslarda olur, bunu unutmayın. Okyanuslarda, tam denizlerde de olabilir ama okyanuslarda daha etkilidir. Denizlerde daha az etkilidir. Gelgit olaylarında suların yükselmesiyle alçalması sonucunda gelgit oluşur. Gelgit genliği oluşur. Okyanus kıyılarında gelgit genliği fazlayken iç denizlerde azdır. Ne dedik? Okyanuslarda daha etkili. Okyanus kıyılarında gelgit genliği fazla olduğu için akarsu ağızlarında haliç adı verilen körfezler oluşur. Arkadaşlar haliç gelgitle oluşuyor. Türkiye'de haliç yok. İstanbul'daki haliç sadece ismi öyle. Yani İstanbul'daki Haliç'in coğrafi olarak özelliği bir haliç değil. Anlaştık mı arkadaşlar? Haliç gelgitle oluşur. Özellikle Kuzeybatı Avrupa kıyılarında bu tür oluşumlar yaygın. Gelgit her gün aynı saatte olmaz. Ay günü ile güneş günü arasındaki 50 dakikalık farktan dolayı her gün 50 dakikalık gecikme ile oluşuyor arkadaşlar. Her gün 50 dakika daha geç oluyor yani. Gelgit genliğinin fazla olduğu kıyılarda akarsu ağızlarında delta ovaları oluşmaz. Neden? Çünkü akarsu orada biriktirme yaparsa, gelgit olursa burayı dağıtır. Bakın akarsu gelip gidiyor, burayı dağıtıyor. Gelip gidiyor, dağıtıyor. Pardon, akarsu dedim. Dalga. Dolayısıyla arkadaşlar, yani deniz suyu. Dolayısıyla orada herhangi bir ova oluşmasına izin vermez. Akarsu ağızlarında haliçler oluşur. Ve arkadaşlar bakın haliçler oluşursa delta oluşmaz. Delta oluşursa haliç oluşmaz bir yerde. Bunu unutmuyoruz. Delta varsa haliç yoktur. Haliç varsa delta yoktur.
Kıyılarda dalga biriktirmesi şekilleri oluşmaz arkadaşlar. Gelgit varsa. Türkiye kıyılarında gelgit genliği çok az olduğu için delta ovaları yaygın olarak görülürken Haliç oluşumu görülmez. Ne dedik? İstanbul'daki Haliç sadece adı Haliç'tir. Coğrafi olarak Haliç değildir. Örneğimizi yapalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gelgit ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Bakalım. Okyanusa kıyısı olan ülkelerde gelgitten enerji üretilmektedir. Doğru arkadaşlar. Enerji üreten ülkelerde var. Hollanda gibi arkadaşlar. İtalya, Mısır, Yunanistan kıyılarında gelgit etkisiyle haliçler oluşmuştur. İtalya, Mısır, Yunanistan'ın denize kıyısı var. Okyanusa yok. Denize kıyısı olan yerde haliç oluşmaz. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Ayın çekim gücü gelgit genliği üzerinde en etkili faktördür. Evet, ayın çekim gücüyle oluşuyordu dedik. Gelgit genliğinin fazla olduğu kıyılarda delta oluşmaz. Evet, ne oluşurdu? Haliç. Hollanda, İngiltere, Kanada gibi ülkelerin kıyılarında gelgit genliği yüksek. Neden arkadaşlar? Hollanda, İngiltere, Kanada direkt okyanusa kıyıları var. Evet. Cevabımız B şıkkı olacak. Böylece dersimizin sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.